3tvTR ekranlarından hepinize kucak dolusu sevgiler efendim. Biliyorsunuz ki HİNCİ Ödemiş Gonuşsun dedik ve bir yola çıktık. Anlat Derdini serisiyle de bu yolda emin adımlarla ilerliyoruz. İstiyoruz ki anlatmayan kalmasın efendim. Evet, bu kapsamda bugün Ödemiş Ayakkabıcılar sitesindeydik. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden Ödemiş Ayakkabıcılar Sitesi Başkanı Sayın Uğur Köksoy'a söz hakkı tanıyalım. Buyurun efendim. Evet sayın izleyicilerimiz, şu an Ödemiş'in Ayakkabıcılar sitesindeyiz. Yanımızda da kooperatif başkanımız Uğur Köksoy beyefendi var. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür diyelim. Bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa bunu duyurmak için buraya geldik aslında.
Valla şimdi bizim burası Ödemiş Ayakkabılar sitesi. Pandemi nedeniyle %50 kapasitemiz düşük. Şu anda ne yapmamız lazım? Mesela bizim burada şimdi arsalarımız var. Onları satacağız. Sattıktan sonra kooperatifi mesela daha güzel yerlere getirmek için çalışıyoruz yani. Cumartesi, pazar çalışmıyoruz. Onun için kapasite %50 düşük yani. Ödemiş Belediyesi'nden de dolmuşların çalışmasını istiyoruz. Mesela sabah, öğlen, akşam olarak. 3 vardiyalı olarak çalıştım yeterlidir yani bize.
Peki şu an ulaşım nasıl sağlanıyor?
Ulaşım nasıl sağlanıyor? Genel olarak motor ve herkesin arabası var. Ondan sonra büyük ayakkabı imalathanelerinin servisi var. O şekilde gelip gidiliyor yani. Genel olarak yolda motorla gidiliyor yani. Ne demek lazım? Kaza olayı çok oluyor. Mesela geçen hafta da şarjlı bisikletli bir arkadaşımız çarptılar. Ondan önce motor kazası oldu. Yani bu şekilde yani.
Evet, şimdi ise sitenin diğer esnaflarından olan İsmail Gökova'ya kulak verelim. Çünkü kendisi siteye istihdamın olmamasından dolayı bir hayli üzgün.
Bizim buradaki sorunlarımız sadece sitenin biraz daha yatırımcı gelmesi. Burada boş dükkanlarımız çok sitede. Buraya imalatçı arkadaşlarımızın buraya gelmesi ve istihdam sağlamaları konusunda. Bir de belediyemizden buraya dolmuş hizmeti. Şimdi bir ufacık Ödemiş'te işimiz oluyor. 2 kilometre aramız. Ödemiş'e gidip gelmek araç gidiyor geliyor. Ama dolmuşumuz olsa buraya gelen hani belli saatlerde saat başı atıyorum 2 saatte bir veya sabah iş girişi ve akşam iş çıkışı, öğlen araları.
Yo, bitmedi. İsmail Bey'in bir derdi daha var. Kargocular, sıradaki mesaj sizlere.
Bir de kargolar buraya gelmiyor. Hiçbir kargo yurt içi, MNG, Aras, Sürat, hiçbir kargo ayakkabılar sitesine hizmet vermiyor. Ve burada bir sürü imalatçı var. Bir parça eşyamız oluyor, Ödemiş'e kargoya gidiyoruz. Burası 3 kilometre aramız. Yani büyük şehirlerde insanlar, kargolar nerelere hizmet veriyor? Burası şey dışıymış. Hizmet dışı, evet. Hizmet dışı olduğu için hiçbir kargo bize hizmet vermiyor. Kargo hizmetini biz kendimiz ya gidip teslim ediyoruz ya gidip teslim alıyoruz orada. Bu şekilde.
Peki ben de bir şey sormak istiyorum. Çuvalları dışarıdan getirtiyorsunuz.
İthal, tabii.
Evet, Hindistan'dan dediniz.
Hindistan ve Bangladeş'ten geliyor bu kumaş. Jüt kumaş diye geçer. Hindistan ve Türkiye'de eskiden kenevir üretimi vardı, şey vardı ama artık kalmadığı için mecburen Hindistan'dan ve Bangladeş'ten ithal etmek zorunda kalıyoruz.
Sizce bu da Türkiye için büyük bir sorun değil mi?
Tabii paramız yurt dışına kaçıyor. Dolar üzerinden. Her gün güncel fiyat değişiyor. Bu da tüketiciye yansıyor.
Hep dertlerden mi bahsedelim? Biraz da güzel şeyler konuşalım. Evet, mikrofonumuz şimdi Meral Avcı'da. Biraz önce evlilik çok güzel bir şey dediniz.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz merak ettim.
En zor günümüzde birbirimize destek çıktığımız için, en zor anları beraber atlattığımız için çok güzel bir şey.
Kaç yıldır evlisiniz?
10 yılı doldurduk artık. 10 yılımız doldu. Evlilik olarak 10 yılımız doldu.
Sorması hep görücü usulü müydü yoksa?
Yok, görücü usulü değildi. Anlaşarak oldu. Ama iyi ki de oldu, iyi ki de var.
Peki şu an fark ettiyseniz günümüzde artık evlilikler çok zor oluyor. Kolay kolay evlenilmiyor yani.
Evet, evet.
Güven kalmadı, bir şey kalmadı. Bunun sebebi ne olabilir sizce?
Bence rahat yaşamak. Her şeyi ellerimizde rahatça ulaşabilmek, erişebilmek. Ama eskiden öyle değildi. Görüşebilmek için fırsat yaratılırdı, an aranırdı ama şu an değil. En başta olan teknoloji. Teknoloji çok değiştirdiği için hiçbir şeyin anlamı kalmadı. Çocuklar bile artık bir aile ortamında bir oyundu, bir yemekti, sofraydı yok. Her an tablet, telefon, televizyon. Hani eskiden bir radyo açılırdı, yemek yenilirdi ya da kapatılırdı, muhabbet, sohbet olurdu ama şu an hiçbiri yok.
Şimdi kolay ulaşabildiğimiz için.
Herkes birbirinden uzak. Evet, bence öyle.
Evet, bu konuda size katılıyorum. Peki bir tavsiye verecek olsaydınız ne gibi bir tavsiye verirdiniz?
Herkes birbirini seviyorsa zaten saygı duymak zorunda. Ama en ufacık bir şeyde pes etmemeleri lazım. Her şeyin zorunun üstüne giderek o zorluğu aşmaları lazım.
Peki yuvayı dişi kuş yapar derler. Gerçekten evlilikte böyle mi?
Değil.
Sorumluluk.
Bence değil. Çünkü ben çalışıyorum, eşim de çalışıyor. O evi sürekli benim toplamam gerekmiyor. Onun da yardım etmesi gerekiyor. Yemeği sadece ben değil, ben yapıyorsam onun da yardım etmesi gerekiyor. Çocuk Direkt meydana gelmiyor. Nasıl anne bekliyorsa baba da beklemeli. Nasıl doktoru o koşturuyorsa diğeri de koşturmalı. Bence her şey ortak olmalı.
Evet, son bir soru daha sorayım. Evlilikte ayakta tutan 3 şeyden bahsedebilir misiniz? Size göre.
Bence saygı, sevgi varsa zaten. Bir de sabır.
İçimizi ısıtan bu cümlelerden sonra şimdi ise sırada Özen Balat hanımefendi var. Acaba kendisi mikrofonumuza neler söylemiş? Buyurun efendim.
Sokak hayvanları ile ilgili bir problemimiz var bizim burada. Ayakkabıcılar sitesine sürekli farklı yerlerden sokak köpekleri bırakılıyor. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Evde bakamadıkları köpekleri gelip buraya bırakıyorlar ve ben her gün gelip burada onlara işte belediyenin bize vermiş olduğu imkanlarla beraber köpek maması ya da kendi cebimizden çıkartıp işte alıp böyle toplayıp köpek maması alıp işte hayvanları beslemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Mesela geçen gün bu köpeğimizin bir tane daha yavrusu vardı. Onu barınağa arayıp hemen götürdük çünkü farklı bir hastalığı vardı anladığımız kadarıyla, kurtarmak amacıyla. Şu an ondan haber bekliyoruz. Onun dışında bütün sitedeki köpeklere bakmak zorundayım. Öyle hissediyorum kendimi, sorumlu hissediyorum. Tek ricam insanlardan hani bakamayacakları köpeklere sahiplenmesinler. Sahiplendikleri köpeğe de sonuna kadar sahiplenip hani sokağa bırakmasınlar. Onlar da can taşıyorlar. Ve ben onlar adına üzülüyorum çünkü soğuk olduğu için biz elimizden geldiği kadar böyle hani küçük küçük kulübeler yapıp onlara korunak sağlamaya çalışıyoruz. Yani bilmiyorum, hani onların da ihtiyaçları olduğunu düşünüp ona göre hareket etmelerini istiyorum insanlardan. Sadece bu.
Buradan ben de kendisine teşekkür ediyorum duyarlılığı için. Lütfen siz de bakamayacağınız köpeği sahiplenmeyin. Unutmayalım ki onların da bir canı var. Evet, şimdi ise sırada 20 yaşında bir üniversite öğrencisi olan Halil İbrahim Akın kardeşimiz var.
Yani biz üniversite öğrencisiyim. Arkadaşım da burada üniversite öğrencisi. Biz kendimiz yani Ödemiş gibi bir yerde iş bulmakta hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Ben kendim Uşak'ta da üniversite, yani üniversitem Uşak'ta. Uşak'ta iş sıkıntısı çok fazla çektim. Daha farklı yerlerde iş sıkıntısı çok fazla çektim. Ama Ödemiş gibi bir yerde kimsenin ben işsiz kalacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla iş olanağı var. Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Çok fazla var aşırı şekilde. Yani ben burada bir gün çalışmasam ertesi gün gidip çalışabileceğim yerler çok fazla. Yani burada çalışıyorum, burada tatil veriyoruz, ara veriyoruz. Başka bir gün gidiyorum çiçekçi çalışıyorum. Orası bitiyor, tarlaya bahçeye gidiyorum. Ya orası bitiyor, kafede iş bulabiliyorum. Yani çok fazla gençlerin iş bulabileceği çok aşırı fazla yerler var. Sadece iş seçiciliği çok olduğu için, beğenmeme olduğu için bu konuda şikayetçi oluyorlar. Ama ben diğer türlü işsizliğin sorun olacağını düşünmüyorum Ödemiş gibi bir yerde. Kimsenin çalışıp da aç kalacağını düşünmüyorum. Yani genel olarak Ödemiş'te iş seçiciliği var dediğim gibi. Yani insanlar işi beğenmiyor.
<clears throat> Bir iş buluyor, işi gitmek istemiyor. Zor geliyor. Yani bu yüzden bence insanlar işsizlik konusunda çok fazla rahatsız oluyorlar.
Evet, bir de böylelikle gelenek göreneklerimizdeki mesleklerin devamı gelmiyor. Çünkü gençlerimiz beğenmiyor.
Evet. Evet, aynen o şekilde. Yani mesela ben kendim babam sanayide çalışıyor. Ben sanayiye gittiğimde babam kendisi anlatıyor. Önceden mesela gençler çok aşırı fazla geliyormuş. Yani işi öğrenmek için, bir zanaat öğrenmek için. Şu anda gençler bir meslek edinmek için bir uğraş vermiyorlar. Vermeyenler zaten genelde kısa süreli işler yapıyor. En kötü mesela tarlaya bahçeye gidiyorlar. Oralarda vaktini öldürüyor. İş öğrenmek isteyenler sanayiye gidiyor ya da farklı iş dallarına gidiyor. Biz çuvalcıda çalışıyoruz. Yani bir şekilde bir yerden öğrenmeye çalışıyoruz. Yani ezbere değil de biraz daha öğrenme üstüne çalışmaya çalışıyorum ben en azından. Yani öğrenmeyince de arkası gelmiyor. Hep küçük başta kalıyor. O zaman da hep az kazandıkları için de şikayetçi oluyorlar.
Bu biraz tembellik sanırım.
Evet, bu tembellik oluyor. Beğenmiyorum.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 20 yaşındayım.
Ve 20 yaşında ne iş bulursan çalışıyorsun. İş hani beğenmemezlik gibi bir durumun yok. Senin diğer tüm gençlerimize örnek olmanı istiyorum.
Bence de yani örnek de olabilir ama genel olarak gençlerin böyle olması gerekiyor bence.
Son olarak mikrofonumuzu teknik öğretmen Hüseyin Buldanlı'ya uzattık. Kendisinin derdi ise FabLab. Bilmeyenler için söyleyelim. FabLab fabrikasyon laboratuvarıdır ve Türkiye'de sadece 2 adet bulunmaktadır. Bunlardan birincisi hem aynı zamanda ilki olan Kadir Has Üniversitesi'nde kurulmuş olup ikincisi ise Güzel Ödemiş'imizdedir. Evet, şimdi vakit kaybetmeden öğretmenimizi dinleyelim.
Ödemiş'te FabLab diye bir yer var. Kimsenin haberi yok. Reklamını tam yapamadılar. Kurs açmadılar. Randevu istedim belediye başkanlarından, hiçbiri kabul etmedi. Önceki de bu da. Orada üretilen şeyleri görmek bile istemediler. 7'den 70'e herkese açık olabilecek, herkesin meslek öğrenebileceği bir yer orası. Bugün haberini aldım. Temizlettiriyorlarmış. Temizlettiriyorlarmış, yeniden faaliyete geçecek. Başına bir bekçi koyacaklar. Sanayi esnafımız için bazı makineler var. O makinenin kullanılmasına izin vermeleri gerekiyor. Herkesin o makineyi alma gücü yok. Bu paralar boş boşuna yatmış oldu, çürümüş oldu makineler şimdiye kadar kullanılmamakla. Bazı makineler var ki kullanılmadığı için zarar görüyor. Kullanılsa programı bozulmayacak. Kullanılmadığı için, nemli durduğu için, bazıları da nemden, rutubetten, hava sıcaklığının sabit tutulmamasından nemin bozulan makineler var. Orada daha başka nakış makineleri var bayanlar için. Dikiş nakış var. Bilgisayarlar var. Lazer var. Lazer. Router var. Router'da Marangozlara veyahut da ahşap ürün yapabilecek kişilere açık. 3 boyutlu yazıcı vardı. Onu vermişler duyduğum kadarıyla okula. Bunun dışında dik işlem CNC var. Dik işlem CNC de sanayicilerin ağır makineler imalatında kullanabilecekleri bir makinedir. Bunlar dediğim gibi uzun süre kullanılmadığı için BIOS pilleri bitmekte. Onu dahi değiştirmekten aciz, bakıma muhtaç bir yer.
Fablab'ın öneminden, hani çünkü çok bilinen bir şey değil Ödemiş'te de ya da çevremizde. Onun öneminden bahseder misiniz bize rica etsem?
Fabrikasyon laboratuvar dünya çapında 110 tane falan vardı buraya açıldığında. Türkiye'de de 2 tane vardı. Bu Ödemiş'te olan büyük bir şans. Herkese açıktı 7'den 70'e. İlkokul öğrencilerinden lise, üniversite öğrencilerine projelerini geliştirmek üzere orada üretimi, deneme üretimlerini yapabilecekleri bir yer. Bu uçak yapanlar oldu. Maket yapanlar oldu. Kullanılabilecekleri aklına gelen her şeyi yapabilirsin orada. Yeter ki çizimini yapabil. Çizimini yap, makineyi kullanmayı öğren ve orada bir tane üret. Hayal eden herkes. Herkes için geçerli. Bunun için çok önemli bir yer. Hangi mesleği öğrenmek istiyorsanız o konuda da yardımcı olunabilir insanlar. Ama bu sadece belediye başkanlarının inisiyatifine kalmış bir şey. Masraflı diye yapmak istemediler.
Evet, programa burada son vermeden önce sizlere bu konuyla ilgili bir müjde vermek istiyorum. Ödemiş Belediyesi Fablab'ın canlandırılması için gerekli çalışmalara başladı. Sizlere bu müjdeyi verdikten sonra da bilmenizi isterim ki bizler konuşmayan kimse kalmayıncaya kadar bu programlara devam edeceğiz. Eğer sizlerin de bir derdi sıkıntısı varsa bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Yaptığımız içerikleri beğeniyorsanız ve bizlere destek olmak isterseniz tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim. Görüşmek üzere.